Hakkın içinde adalet gerekmiş meğer. Bir insanoğlu derdini açarsa meğer, derdini açmak suç mu meğer? Bu kadarı dertten bir derde girdi, eğer şöyle böyle derdi açmakmış. Ya gelir başıma, de gelir başıma, dermanım olunca. Dermanım ol da çok şeyler söyler, kuldan gelir bana sevdiğim yarim, sevdiğim yarim. Derdimi söyle halden hal eğer, anlayan gerekmiş iman yolunda, iman yolunda. İman korkusu işlemiş bir meğer, senden gelir hakkın içinde geğer, adalet meğer. Ben derdimi açsam tanıyana, eşen dosta tamamen dersem neye yazar? Sana açmak derdim çok güzel meğer, daha çok insanlık gerekmiş meğer, gerekmiş meğer. Hakkın içinde adalet meğer, gittiğinde büyür bir insan da hayatında eğer. Yoksan bile kendini deme sakın, böyle derdini assan deli derler. Uğrunda ölsem de dönermiş meğer, bir insan olur da düşünmek meğer, kalpten sever. Seni canımdan çok sevmişim meğer, hakkın yolunda da adalet gerek, adalet gerek.